Fatih Aydın'ın katili olduğunu itiraf etti. Şahin Canbekli, pişmanım, ne olur affedin dedi. Esra Erol'da Fatih Aydın cinayeti aydınlandı. Şahin Canbekli stüdyoya gelerek her şeyi bütün çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Keşke daha önce gelseydim de bu cinayet çözülseydi diyen Canbekli'nin söyledikleri gündeme bomba gibi oturdu. Yaklaşık bir yıllık sır yumağına Şahin Canbekli'nin ifadeleriyle çözüm bulunurken vicdan azabından yatamıyorum, artık bildiklerimi, olanları anlatmak zorundayım diyen adamın anlattıkları izleyicileri şok etti. Madem bu kadar çok şeyi biliyordu da şimdiye kadar neden sustu diyen gelen yorumlara cevap vermek adına Esra Erol'un yolunu tutan Canbekli her şeyi usta sunucuya anlattı. Temmuz ayından bu yana kaybı aranan Fatih Aydın'ın geçtiğimiz haftalarda maalesef cansız bedeni bulunmuştu. Bir hiç uğruna genç adamın ölümü tüm izleyicileri ve takipçileri üzerken birçok kişi ve başta Esra Erol olmak üzere Fatih Aydın'ın katilini merak ediyordu. Bildiğiniz üzere aylar önce Rabia Aydın'ın Şahin Canbekli denilen şahıs ile Fatih Aydın'ın da girip kaldığı otele girişleri ve çıkışları olduğu için ister istemez şüpheli gözüyle bakılıyordu. Ama tabii ki tek şüpheli Şahin Canbekli değildi. Anne, baba ve en yoğun şüphelilerin toplandığı kişiler ve kuzenleri de devamında geliyordu. Maalesef genç adam zararlı madde tuzağına düştüğü için ister istemez oturup kalktığı kötü insanlar da vardı. Bu yüzden Fatih'in cinayeti çok büyük bir çevreyi sararken her gün yeni kişiler ortaya çıkmaya başlıyordu. Bu yüzden görgü tanıklarının verdiği ifadelere göre Fatih Aydın'ın kaybolduğunun aylarında dövmeli bir kişi tarafından dövüldüğünü iddia eden Bekir denilen bir şahıs vardı ve bu sebeple Fatih'in tanıdığı tüm dövmeli kişiler mercek altındaydı. Bu suçlular arasında yer alan Şahin Canbekli hakkında atılan iftiralara cevap vermek adına canlı yayına geldi ve onun Fatih'e hiçbir zararının olmadığını, hatta annesinin aracılığıyla tanıdığını ve asla Fatih'i görmediğini iddia etti. Genç adam eğer ki Fatih'e biri zarar verdiyse bunu kuzenlerinden başka hiç kimsenin yapmadığını söyledi. Keşke daha önce gelseydim de Fatih'in kuzenleriyle arasındaki bağını anlatsaydım. Rabia zaman zaman bana Fatih ile kuzenlerinin arasında neler yaşandığını anlatıyordu ama şimdi susuyor. Fakat Fatih'e biri zarar verdiyse bu kuzenleri Yusuf ve Ahmet'ten başka biri değildir dedi. Ama Esra Erol bir başka dövmeli kişiye daha ulaştı. Cinayetin aydınlatılmasına ramak kala yaşanan bu sıcak gelişmeler izleyicileri şok etti. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce de dövmeli olan kişi o gün Fatih'i döven biri Kadir miydi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Fatih